Şerefsiz ya.
Anne benim kapımda Mete de var. Onu da alırsın. Şimdi resim için.
Baba, baba kuyruğundan
Aç kızım bir.
Tam gözünden
tutmuşsun.
Güzel abi.
tutmuşsun baba ya.
Hı?
Ben neden bu yeşil acaba?
Sen tutabilir misin suyu? Tut dök selam şöyle.
Bravo.
Baban ağzını ya.
Ağzıma su geldi ya.
Bir şey olmaz kızım.
Benim, benim buradaydı ya.
Heh, selam. Dur, dök suyu. Dök sen dök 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 hızlı hızlı dök.
Ela kafamı da ya.
Bir yıkayın balığımızı. Ay maşallah ya.
Tamam selam.
Dur şuraya gitsin.
Çek. Mesela ağzına dökme daha fazla. Hadi dök. Çek resmi.
Gözüm be. Gül baba.
Video mu çekiyorsun?
Hem video hem resim.
Tut Barış abi.
Hangisi kızım? Video mu resim mi?
İkisi de.